Evet.
İlk düdüğü bekliyoruz artık. Bayrampaşa başlayacak mücadeleye. İlk düdük geldi. Konuk takım karşılaşmaya başladı. Çok büyük bir destek var tribünlerde Sakaryaspor'a. Sizlere kadar geliyordur taraftarın sesi. Zafer Aydoğdu. Zafer'in pası savunmanın arkasına doğru Erçağ hareketli ama bayrak havada. Karar offside.
Evet, evet.
Saitcan yükselmişti. Ahmet vurdu kafayı. Pas savunmanın arkasına, bayrak yine havada. Offside. Erçağ Evirgen'in pozisyonu için bayrak kalktı.
Tabii ki dört, dört oyuncusundan eksik oynaması bir dezavantaj Sakarya için.
Özellikle hocam Murat Hacıoğlu, yılların tecrübesi.
Murat'ın olmaması.
Bu arada ceza sahası içinde tehlike, top dışarıda.
Oo, çok.
Çok etkili geldi Bayrampaşa. Talha Mayhoş ceza sahasına gönderdi. Zafer'i açtı top. Zafer araya girmeyi başardı. Zafer Aydoğdu yaptı ortayı. Kaleye doğru gitti top. Kaleci dokunuyor. Ceza sahası içi kalabalık. Savunmadan Zafer Aydoğdu çıktı geldi. Burak Bekaroğlu da aynı şekilde. İki oyuncunun da skor üretme potansiyeli var. Talha yerden Erçağ vurdu.
Aa, ama.
Top dışarıda. Bülent Kocabey kullanacak serbest vuruşu. Süper Lig tecrübesi olan bir futbolcu Bülent Kocabey.
Evet, evet Bülent.
Üç kişilik baraj var. İşaret geldi. Bülent ceza sahasına doğru gönderdi topu. Kafa vuruşu, gol pozisyonu olabilir. Savunma topu çıkardı. Şimdi kontra atak şansı Sakaryaspor için Abdülkadir ve Erçağ geliyor.
üçe iki gidiyor. dörde iki oldu.
Soldan Talha'nın desteği de var.
Verebilirse.
Etkili geliyor Sakaryaspor.
Oh, offside, offside.
Pas Abdülkadir. Karşı karşıya kaldı. Topu da ağlara gönderdi ama bayrak havada.
Offside.
Ozan da otuz beş yaşında, Marmaris Spor'da başlayan kariyerinde çok sayıda takımda forma giydi. Geçtiğimiz sezon Kırklareli Spor'da oynuyordu. iki bin on iki iki bin on üç sezonunda birinci lige yükselen, ikinci ligde şampiyonluk yaşayan Fethiye Spor'un da kalecisiydi. O da çok tecrübeli alt liglerdeki önemli isimlerden. Erçağ ceza sahasında. Erçağ Evirgen vuramadı. Şimdi bayrak havada.
Aa,
Mücadelenin hakemi bu arada golü veriyor sevgili seyirciler.
nasıl,
Yardımcı bayrağı kaldırmıştı. Ancak Sakaryaspor takımı büyük bir sevinç yaşıyor. Bayrampaşalı oyuncular şimdi yardımcıya gitti. Karşılaşmanın hakemine yoğun itirazları var bu pozisyonda. Sakaryaspor gol sevinci yaşıyor.
nasıl oldu o ya? <laughs>
Futbol sahalarında ender rastlanabilecek anlardan bir tanesi.
Yardımcı bayrağı kaldırdı. Ancak ağlara giden topta gol kararı var.
Yönetmenin bir daha gösterecek galiba.
Bir kere daha bakacağız sevgili seyirciler. Pozisyon tekrar görüntüye geliyor.
Taç.
Erçağ Evirgen burada ceza sahası içinde topla buluştu.
E bu offside'miş.
Erçağ'dan sekti top.
Doğru.
Fikret Topaloğlu'nun vuruşunda top filelere gidiyor. Sakaryaspor bir sıfırlık üstünlüğü yakaladı.
Sakaryaspor'umuzun golü.
Bayrampaşa etkili geliyor. Ceza sahasına doğru gönderilen top kalecide kaldı. Ozan. Erçağ Evirgen yükselecek. Erçağ kafayla indirdi. Gol pozisyonu. Kaleci girdi araya. Serdar. Serdar savunmanın arkasına attığı pas.
Evet.
Bayrak havada. Türk futbolunun en önemli takımlarından bir tanesi Sakaryaspor diriliş yılında. İkinci yarıya ev sahibi takım Sakaryaspor başladı. İlker Cihan topu kontrol etti. Abdülkadir karşılamıştı onu. İlker geriye döndü. Furkan ceza sahasına yerden gönderdi. Şut pozisyonu, vuruş. Top dışarıda, korner. Ozan Öztürk hızlı başlattı oyunu. Erçağ hareketli, Abdülkadir. Savunmadan sekti top. Erçağ Evirgen, Abdülkadir'in koşusu var. Pas ona doğru. Savunma karşıladı topu Güray'la. Saitcan burada kendisini yerde buldu.
Öyle bir şey.
Hakem devam dedi. Saitcan. Furkan. Furkan Çil ceza sahasına gönderiyor. Gol pozisyonu, top dışarıda. Erçağ pasını verdi. Orta pozisyonu, ceza sahasına gönderilen top. Talha o noktada. Talha Mayhoş. Talha şut pozisyonu, top dışarıda. elli artı bir diriliş yılı parolasıyla yola çıktı Sakaryaspor. Diriliş yılında bir üst lige yükselmek istiyor Tatangalar. Serdar bıraktı. Talha Mayhoş yaptı ortasını arka direğe doğru, kafa vuruşu. Top dışarıda.
Aa, olmadı.
Erçağ Evirgen'le gole yaklaştı Sakaryaspor. Erçağ Evirgen. Erçağ pasını verdi. Serdar Deniz baktı kaleye. Çekti topu Serdar. Erçağ düşündü. Erçağ'ın vuruşu. Kaleci başarılı.
Oo.
Yunus Emre Genç.
Mükemmel bir vuruş.
Sporumuzda oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu elli dört numaralı formasıyla Talha Mayhoş. Giren oyuncu otuz üç numara Hacı Ömer Doğru.
Talha kenara geliyor. Hacı Ömer doğru oyunda.
Bu Hacı Ömer'i on beş yaşında da oynattım ben e, P T T Ligi'nde. Santrafor'dur. Acayip dengeli. Cemil Turan'ı hatırlatır yani. Dur bakalım.
İyi oyuncu diyorsunuz.
Evet, evet.
Son dakikalarda Hacı Ömer'i de izleme şansımız olacak.
Erçağ Evirgen hareketli. Erçağ topla buluştu. Erçağ ceza sahasında. Erçağ Evirgen çekti. Gol pozisyonu, pasını veriyor ve gol! Gol, gol, gol! iki sıfır oldu skor. Asist Erçağ'dan, gol Hacı Ömer'den. Hacı Ömer oyuna girdiği anda golünü atıyor. Skor şimdi iki sıfır. Büyük sevinç yaşıyor Sakaryaspor. seksen üçüncü dakikada geldi gol. Sakaryaspor oyuncularıyla, teknik heyetiyle bu golün sevincini doyasıya yaşıyor. Elbette ki süper taraftarıyla da. Gol bir kez daha görüntüde işte Erçağ. Geçti rakibini, verdi pasını.
Ya bu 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 Erçağ'a ne söylesek az yani.
Hacı Ömer'e sadece dokunmak kaldı.
Bravo Erçağ.
Sakaryaspor'umuzun ikinci golü.
Bakalım ne yapacak dedik Hacı
Benim bak benim
doksanıncı dakika
Ömer hocam.
benim hacım ne yaptı gördün değil mi?
otuz üç numaralı formasıyla
Hemen golü yaptı.
<laughs>
Doğru!
Ee,
Doğru! Doğru!
Fahri Genç'le kullandı serbest vuruşu Bayrampaşa. Kafa vuruşu, top ağlara gidiyor, gol. iki bir oldu skor. iki bire indiren gol. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Kafa vuruşunda top ağlara gidiyor. Yunus Emre Genç oyuna başlayacak. Müthiş bir ıslık var Sakarya Atatürk Stadı'nda. Beraberlik golünü arıyor Bayrampaşa. Yunus Emre ceza sahasına gönderdi. Sekti top. İçeri çevrilen top kalecide kalıyor. Ozan. Tüm hatlarıyla Bayrampaşa Sakaryaspor yarı alanında. İyi pas yaptı konuk takım. İçeri çevrilen top savunma karşılıyor. Ceyhun defansına yardımcı oldu bu pozisyonda. Her an artık karşılaşmada son düdük gelebilir. Belki de son şans. Furkan'dan pas. Fahri ceza sahasına gönderdi. Kaleci Ozan.
evet.
Son düdük geliyor. Sakaryaspor iki bir kazanıyor. Tatangalar Bayrampaşa'yı iki bir mağlup ediyor.
Ben
Spor Toto Süper Lig üçüncü Lig üçüncü grupta puanını yirmi yediye çıkartıyor Sakaryaspor.
Erçağ, tebrik ediyorum. Bir kere dünyanın en şanslı adamlarından birisin. Karşıyaka taraftarı, Adana Demirspor taraftarı, şimdi Sakaryaspor taraftarının karşısında oynuyorsun. Nasıl bir duygu bu forma için mücadele etmek? Aynı zamanda bugünkü maçı da değerlendirmeni isteyeceğim.
Ya zaten eee Sakaryaspor camiasının büyüklüğü tartışılmaz. Dediğiniz gibi ben Karşıyaka ve Adana Demir gibi, Denizli gibi camialarda da oynadım. Eee, tabii ki eee, bu sene şampiyon olmak için buraya geldik. Tüm takım arkadaşlarımla beraber. Eee, onun için eee, geçtiğimiz haftalarda birkaç fire verdik ama eee, artık hakkımızı doldurduğumuzu düşünüyorum. Bundan sonra kalan bütün maçlarımızı devreye kadar kazanıp eee, ilk yarıyı en iyi şekilde, en iyi yerde bitirmeyi hedefliyoruz. Eee, sonrasında devre arası iyi çalışıp takımı sezon sonu şampiyon yapmayı hedefliyoruz. Bugün de zor bir maç olacağını biliyorduk. Eee, çok şükür iki sıfır öne geçtik. Sonra bir gol yedik ama kazanmasını bildik. Bayrampaşa takımını da kutluyorum. Bugün bizi burada destekleyen bütün taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Ekran başında bizi izleyen bütün taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah sezon sonu onları eee, şampiyonluk ipiyle göğüsleyip onları sevindireceğiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Erçağ Evirgen'le görüştük. Zafer Aydoğdu şimdi kaptan yanımıza geliyor. Kaptan, tebrik ediyorum. Çok iyi netice.
Teşekkür ediyorum.
iki birlik galibiyetle birlikte kazandınız. Siz de ailece herhalde Zafer'i kutluyorsunuz.
<laughs> Aynen kutluyoruz. Teşekkür ederim. Ya biz e, Tarsus maçıyla beraber e, beşte beş yapmayı düşünüyorduk. Hedefimiz oydu. Şimdi e, ikisini kazandık. E, üç tane daha maçımız var. Onları en iyi şekilde bitirip e, liderliği almak istiyoruz Afyon'dan. E, hedefimiz o. E, bu güzel taraftara, bu büyük taraftara e, zaten e, burada şampiyonluk yakışır. Biz de onun için mücadele ediyoruz. İnşallah e, bundan sonra galibiyetlerimiz devam edip şampiyonluğu ipi göğüsleyip e, bu takımı layık olduğu yere çıkarmak istiyoruz.
Fikret, tebrik ediyorum hem golün için hem de galibiyetiniz için. Nasıl bir mücadele oldu sizin adınıza?
Bugünkü mücadele çıkmadan önce e, dört tane cezalı arkadaşımız vardı ama biz şampiyonluk hedefinde kurulan bir takımız. Olan olmayan arkadaşlarımız hiç fark etmiyor bu bugün, yani bu mücadelede. E, bugün kazanmasını bildik. Yani zorlu bir periyottan çıktık.
Kazanmamız gereken maçtı. Çünkü bizim e, hedefimiz şampiyonluk, direkt şampiyonluk. O yüzden e, kazandık. E, burada bizi izleyen tüm e, Sakarya halkına, Sakarya camiasına armağan ediyoruz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Fikret Topaloğlu'yla da konuştuk sevgili seyirciler ve hoca geliyor şimdi. Tuncay Şanlı'yla da değerlendirmelerde bulunacağız. Hocam maç önünde konuşmuştuk. Heyecanınızı bizlerle paylaşmıştınız. Şimdi çok daha rahatsınız. iki birlik galibiyetle eve mutlu döneceksiniz.
Tabii ki teşekkür ederim öncelikle. Ve buraya gelen taraftarımıza, dışarıdan bizi destekleyen, dualarını eksik etmeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Zor bir maç olacağını söylemiştim. İyi bir takıma karşı oynadık. Ama biz istediklerimizi sahaya yansıtırsak e, hem keyif veren bir futbol oy- oynuyoruz. Hem dışarıdan izleyenler keyif alıyor, kendileri de keyif alıyorlar. Hatalar oluyor dönem dönem. E, son dakikalarda yediğimiz bir gol maçı daha heyecanlı hale getirdi. E, çocuklar da heyecanlı, istekliler. Tabii ki seyircinin coşkusu, desteği bizim için önemli. E, güzel bir galibiyet oldu. E, geldiğimden bu yana hep onu söylüyorum. Sadece bir maç kazandık. Yolumuz uzun. İnşallah bu uzun yolda yaralar alıp sonunda şampiyonluğa ulaşmak istiyoruz.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum.